yedi elli iki.
yetmiş yedi elli iki merkez dinliyorum.
Anlaşıldı. Eskişehir yolu Bilkent yol ayrımı. Köprü üzerine yüz otuz üç yüz otuz konusu. Kapşonlu üç şahıs. Ekip İ V D olsun efendim. Ekip İ V D olsun. Kapşonlu üç şahıs. Şu anda köprü üzerindeler.
yetmiş yedi yüz elli iki. Anlaşıldı merkez.
yetmiş yedi elli altı merkez.
yetmiş yedi yüz elli bir ekibiniz yakın mı efendim? Mevkisi nerede?
yetmiş yedi elli iki merkez, yetmiş yedi elli altı. Şu an mevkiniz neresi?
sekiz caddeden, iki, sekiz caddeden e, Hacettepe Üniversitesi'ne doğru e, geçiyoruz, tamam.
Merkez Ümitköy sekiz Caddesi'nde seyir halindeler.
yetmiş yedi elli altı merkez. Hacettepe Köprü efendim.
yetmiş altı üç yüz kırk dokuz merkez, köy hizmetlerinin oradayız efendim.
Anlaşıldı. Şahıslar şu anda Bilkent Köprüsü'nden ticariye biniyorlar.
Doğrudur merkez, gördük. Gördük, alıyoruz.
Doğrudur, o şahıslar, tamam.
yetmiş dört otuz iki.
Şurası merkez dinliyorum.
Gazinosuna yakın ekibimiz var mı?
Merkez yönlendirelim konuda.
Anlaşıldı. Bunun önünde bir B M W var. Bakır, bunu bir aldırmaya çalışalım.
Anlaşıldı. yetmiş dört otuz dört.
yetmiş dört İstanbul Caddesi'nden geçiyorum.
Anlaşıldı. yetmiş dört otuz beş. Siz de orası tarafından gelin.
yetmiş dört otuz beş anlaşıldı efendim.
yetmiş dört otuz dört o şüpheli. Ayrıca bir aracı kontrol edelim.
yetmiş dört otuz dört merkez. Üzerinde resmi görevli kartı mevcut.
Doğrudur. Biz aracı sorguladık. Araç şahıs adına çıkıyor. Şahıs adına çıkıyor. yetmiş dört otuz dört.
Merkez dinliyorum.
Anlaşıldı. O gömlekli şahısla diğer yanda kahverengi bir şahıs var. O çakar lambayı şahsın hemen kenarındaki bir düğmeden açıyor.
Merkez doğrudur, beraber bırakalım.
Anlaşıldı. İnceleyin. Çakar lamba takmaya haiz değilse trafik ekibi sevk edeceğiz oraya.